<laughs> Sosyal medyada Havvanur Esef'im diye paylaşınca o çocuğun iki isim var, Kemal Esef diye Kemal Bey kendini tutamayıp yorum bile yapmış. Ne yapacağız bu isim olayını?
Vallahi işte dediğim gibi bayramdan sonra bu ismi iptal edecekler. Kemal ismini. Ben istemiyorum.
Silsinler diyorsun.
Evet, silsinler tabii. Ben istemiyorum ya. Ya başta da söyledim zaten, benim ismimi koymayın.
Esef Bey de dedi koymayın.
Ha, bir isim boncuk dedim. Başka isim.
Ben de dün size ne dedim? Aslında büyüklerin isimlerini çocuklara koymamak lazım.
Aynen.
Gerçekten bu ne alaka? Nereden çıkmış gelmiş?
Şimdi
Oturmuş böyle bizim <laughs> adetlerimize yerleşmiş bilmiyorum ki. Niye babanın adını koyarsın çocuğa?
şu var bir de yani.
Niye annenin adını koyarsın çocuğa seslenirsin? Yani annene ismiyle seslenmediğine göre.
Ha tamam kondu. İsim kondu. Bu çocuk 3-4 yaş aylığına geldi. 3-4 aydır. Murat kimliği getirdi. Kimliğinde ne yazıyor? Kemal Esef yazıyor. O zaman bu çocuğu Kemal Esef diye sevelim. Kemal Esef diye çağıralım. Kemal Esef diye analım. Kalkıp da ben Havanur'a soruyor diyorum yani. Sosyal medyada Esef'im diye paylaşman insanın gücüne gider. Ha, iki isim, ablam der ki Esef der, öbürü Kemal der. O ayrı bir mevzu. Ona bir şey diyemem. Bir şey denmez. Ama bunu bir anne olarak Havanur yaparsa ben de derim ki bayramdan sonra Havanur'a diyorum yani sadece. Havanur'a gideceksin, Murat'ı da elinden tutacaksın. Esef ise Esef'ini de kucağına alacaksın. Gideceksin nüfusa, onu sildireceksiniz. Baştaki Kemal ismini.
Aslında ilk koymak istediğin neydi? Esef.
Esef Eray.
Belki o zaman Eray derlerdi.
Hı? Bizim taraf bana inadına inadına zaten Kemal diyorlar. Bizim taraf.
Öyle mi?
Ha, dün de söyledik.
Öyle.
O zaman sildirmeyin bak Kemal diyorlarmış.
Ya dün de söyledik. Hiçbir zaman bizim oradan Kemal diye hiç demezler. Hep Kemal Esef.
Bizim taraf. Benim tarafım.
Ha senin orada Esef.
Tamam işte ben de onun için bak sildirmeyin diyorum. Özellikle o taraf Kemal diyorlarmış. Yani anlamadınız mı espriyi?
Vallahi şaşırdım yani.
Evet.
Şu anda şaşırdım.
Şaşırdın mı? İşte tabii.
Ama bunda bir yanlışlık var.
Niye öyle diyorlar biliyor musun? Çocuğu kabul etmedikleri için Kemal diye sen de gidip sakın sildirme bak.
Olabilir.
O taraf Kemal diyormuş. Siz de Esef deyin.
Yani dün <laughs> yani bu şu anda değiş.
<laughs> Olmaz mı?
Esef Eray olmadı ya, o yüzden Kemal diyorlar.
Ha, ondan Kemal diyorlar.
Ondan.
Neyse o zaman Kemal'i sildirmeyeceğiz demek ki. Onlar bu tarafın inadına sinirden Kemal diyorlarmış. Sakın sildirme.
Yani
Efendim Ayşe'cim.
Havvanur'a bir şey sormak istiyorum. Gerçekten Kemal Bey ismini kaldırtırsa sen ne yaparsın Havvanur? Siler misin Kemal'i?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Silecek misin?
Efendim Tülay.
Ya Kemal Bey de bu isim şeyine pek takılmasın. Bak Esef Bey'in tarafı Kemal diye hitap ediyormuş.
Sinirden.
Kemal Bey'in tarafı da Esef diye hitap etsin. Olsun bitsin yani, gençler de bu yüzden birbirine girmesinler.
Yani. Ama bunu bilmiyormuş.
Yani gerçekten bu içten gelen bir şey Seda Hanım.
Yok. Ama
Ben mesela doğum yapar yapmaz oğluma kayınpederimin ismini koydum ve kimse bana koy demedi. Ve şimdi de çok güzel bir şekilde hala onun ismini anıyoruz yani.
yok.
Kendin istemişsin bunu.
Kendim istedim.
Kimse de karışmamış.
Evet, kimse de karışmadı.
Sen kayınpederin ismini koyduğunda baban da kırılmamış.
Hayır, kırılmadı.
Ya bir de öyle şey oluyor biliyorsun.
Yani yok. Hani bunları aslında artık takıntı haline getirmemeliyiz. Önemli olan çocukların sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesi ve iyi evlat olarak yetiştirilmesi.
Ben hiç kafama bile takmıyorum.
Ama bugün önemli bir şeyi öğrenmiş oldu Kemal Bey.
Yani şimdi ben ondan haberimiz yoktu.
Havva Nur'un tarafının, Murat'la Havva Nur'un çocuğunun iki ismi var. Esef, Kemal. Kemal, Esef. Ama Havva Nur'un tarafının çocuğa Kemal diye seslendiklerini öğrendi.
Yani <laughs> ya şimdi gerçek şok oldum yani bu şekilde demeleri.
Bak oturması değişti.
Ha dünkü şeyimizde bu konu yoktu. Bugün çıktı bu. Ama bilmiyorum. Ama yine derim.
Yok, Havva Nur söylüyorsa öyledir.
Ha biz o çocuğu ben yani kendi şahsım adıma Kemal Esef diyorum.
Ben de onlara inat Esef diyorum. Bir de babamın kopyası ya.
Bir tek sen Esef diyorsun sanırım. Geri herkes Kemal. Hepiniz Kemal değil. <laughs> Bir tek annesi Esef diyor. Çocuk He?
Ben Esef derim. Ben Esef derim.
Sen Esef diyorsun. Şükran.
Kemal Bey, tekrar bunu duyduktan sonra değiştirecek misiniz, silecek misiniz adınızı?
Ya şimdi şöyle Havanur yani şaka bir yana Havanur bu şekilde sosyal medyada paylaşmaya devam ederse sözümün ardındayım. Bayramdan sonra benim ismimi sildirecekler.
Ama bak o taraf Kemal diye sesleniyormuş.
Ha. Ya o tarafı önemli değil. O taraf yok, o taraf Kemal demiş, şunu demiş.
Çok güzel bir şey.
Ben hayır, bana annenin demesi önemli olan.
Ama neredeyse birçok ailede bu isim tartışması oluyor. Oluyor. Yani Tülay bunu ucuz atlatmış. Kimse bir şey dememiş. Ama işte benim adım dururken niye onun adını koydu kavgaları yaşanıyor. Şimdi kızları olursa ne olacak? Nuriye Sevim olacak.
Hayır. Hiçbiri olmayacak.
Ne olacak?
İkisi de olmuyor.
Seda koyun kız.
O bende.
Uğurlu isim.
Bu sefer bende.
İyi, hepsinin ismini sen koy.
Neyin hepsini ismini ben koyacağım? Ya bunu sen koydun işte.
Esef Eray'dı. Ben gene bunun ismini sen koydun. Saygı duydum. Ben ne yaptım? Kimse kavga etmesin.
Evet.
İki isim bir taraf oraya ayıracak, bir taraf buraya ayıracak. En iyisi ayrılacaksa böyle ayrılsın dedim. Kemal Esef koydum. Kız olursa ben koyacağım.
Ne olacak ismi konuştunuz mu daha önce?
Hiç de bile.
Yok.
Ne? Konuştunuz. Aklından ne geçiyor Havva Nur?
Benim
Piyasada çocuk yok ki. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
olursa
Allah korusun.
Olsun, hani çiftler hep konuşuyorlar ya, düşünüyorlar kızımız da olur.
Allah korusun. Kız olursa ben koyacağım adını.
Sevim koy kız.
Hayır.
Sevim Nuriye.
İkranur koyacağım ben.
Benim ismim var zaten Seda Hanım. Kızım da var benim.
onun adı var. O koydurmaz.
Sevim de var.
O zaman Huriş koruz.
O da var.
Efendim Şükriyeciğim.
Şimdi isim silmek çözüm olmaz Seda Hanımcığım. Çözüm burada iki ailenin bir araya gelebilmesi. Eğer iki aile bir araya gelirse isim falan problem olmaz hocam.
Evet.
Bu kadar basit yani.
Gelecek mi bunlar bir araya?
Umarım gelirler ya.
Kırmızı kar yağınca.
Şu günlerin hürmetine gelsinler.
Kırmızı kar yağdığında. Efendim Yılmazcığım.
Seda abla, iki tarafta çok inat. İki ailede çok inat. Yani iki ailenin bir araya gelmesi için isim misim bahane aslında. Öyle bir şey yok yani. Bak ben Murat Bey'e çok üzülüyorum şu anda. Adam hiç kafaya takmıyor isim misim olayını. O şu anda evliliğini böyle ilerletmenin derdinde, kurtarmanın derdinde. Şu anda ben bakıyorum psikolojik olarak öyle. Ama Havva Nur Hanım isime takmış, ona takmış, buna takmış.
Ben mi çıkardım isim konusunu?
Yok Esef Bey'e. Havva Nur Hanım yani siz çok takıntılısınız ya, yapmayın.
Ben başından beri söylüyorum ben Esef derim diye.
Vallahi adamın yüzü gülmüyor, ben söyleyeyim yani Havva Nur Hanım.
Başından beri söyledim.
Adamın yüzü gülmüyor. Adamın yüzünü güldürelim.
Ama hayır,
Gülmüyorsa ne yapayım?
isim kavgasını Murat başlattı. Çünkü Havva Nur, hayır hayır, ilk çocuğu babasının adını koymak istedi.
Ama şu anda çok sessiz duruyor. Tamam.
Murat orada hayır diye karşı çıktı. Eğer Havva Nur'a bıraksaydı bugün bunlar yaşanmayacaktı.
Ama Seda abla tamam o zaman onu söylemiş olabilir ama şu anda konuyu uzatan da Havva Nur Hanım bak. Sosyal medyada Kemal Bey'e nispet yapıyor. Adam alınmış mesela şu anda diyor ki ismimi diyor bayramdan sonra diyor kaldırın diyor.
Nispet yapmıyor, nispetten değil o.
Ben yine Esef diyorum, yine Esef diyeceğim.
Ama nispet olarak algılanıyor. Karşı yani izleyenler onu öyle algılıyor. Seda abla.
Öyle mi?
Tabii öyle algılanıyor, öyle konuşuluyor yani.
Ben öyle şeylere kafam çalışmadığı için, hep iyi niyetle baktığım için, yok canım öyle demiyordur falan, hep böyle düşündüğüm için.
Öyle şey öyle algılanıyor. Yok Seda abla. Yok Seda abla öyle değil yani. Değil değil.
Ben şimdi hiç hamle yapmıyorum.
Şaduman ablaya sorabilirsiniz, öyle değil.
Ben tek bir şeyi bekliyorum.
Evet.
Bayramda. Bakalım. Akı karayı bayramda göreceğiz.
Evet.
Görelim.
Kim nereye gidecek? Kim kimle bayramlaşacak? Bayramda göreceğiz.
Hepiniz birbirinizle bayramlaşacaksınız. Bayram bu ya.
Havanur işte sorun, Havanur benimle mi gezecek, ailesiyle mi
Arkadaş adı üstünde bayram.
Ailemle gezeceğim.
gezecek? Ben de kendim, benim gitmeme gerek yok o zaman. Ben burada kalayım bayramda. Sıkıntı yok, ben annem babamı gördüm. Burada elini öperim ben, bunları buradan uğurlarım ben. Tamam anne görüşürüz derim ben. İyi bayramlar derim. Harçlığımızı alırız, bayram harçlığımızı. Onlar gider.